Merhabalar sevgili arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. yirmi altı Mart iki bin yirmi bir güncel koronavirüs tablosu covid on dokuz sağlık nokta gov nokta tr internet adresinden yayınlandı. Bizler de kameralar karşısına geçtik. Sizlere yorumlu bir şekilde bugünkü koronavirüs tablosunu açıklamak için. Güncel koronavirüs tablosuna geçmeden önce ne kadar koronavirüs aşısı yapılmış hep birlikte onu görelim. on üç Ocak'tan bu yana sekiz milyon iki yüz on yedi bin kırk beş vatandaşımıza birinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. altı milyon dört yüz otuz dört bin sekiz yüz kırk vatandaşımıza ise ikinci doz koronavirüs aşısı yapıldı. Toplamda ise on dört milyon altı yüz elli bir bin sekiz yüz seksen beş vatandaşımıza to-, koronavirüs aşısı yapılmış oldu. Güncel koronavirüs tablosuna baktığımızda ise test sayımızın düne göre düşme eğilimi olduğu ve vaka sayısının düne göre arttığını görmekteyiz. İyileşen sayımızın da yükseldiğini görüyoruz. yirmi bini geçti iyileşen sayımız. Bu güzel bir gelişme bizim için. Vefat sayısı düne göre düşme eğilimi var. Hasta sayısı, aktif vaka sayısı ve ağır hasta sayısı yükselme eğilimi göstermeye devam ediyor maalesef. Şimdi bakalım bugünkü tablomuz nasıl? Bugün iki yüz yirmi bir bin dokuz yüz seksen beş vatandaşımıza koronavirüs, e, testi yapıldı. Düne göre test sayımız iki bine yakın düşmüş durumda. Dün iki yüz yirmi iki bin yedi yüz elli üç vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmıştı. Bugün ise iki yüz yirmi bin dokuz yüz seksen beş koronavirüs testi yapılmış oldu. iki yüz yirmi bin dokuz yüz seksen beş koronavirüs testleri içerisinden yirmi dokuz bin seksen bir vatandaşımızın koronavirüs testi pozitif çıktı. Düne göre vaka sayımız üç yüz elli kişi artmış durumda. Dün yirmi sekiz bin yedi yüz otuz birdi. Bugün ise yirmi dokuz bin seksen bir. E, dünkü veriyi yanlış hatırlayabilirim arkadaşlar. Eğer biliyorsanız yorum kısmına doğru bilgiyi yazabilirsiniz. Koronavirüslü hasta sayımız bin iki yüz elli üçe yükseldi. bin iki yüz ondu koronavirüsü hasta sayımız. kırk üç kişi arttı ve bin iki yüz elli üçe yükseldi. Hasta sayımız son günlerde ciddi oranda artma eğilimi gösteriyor maalesef. Koronavirüsten vefat eden vatandaşlarımızın sayısı yüz ellinin üstünde. Son günlerde yükseliş vefat sayımızda devam ediyor. Düne göre dört kişi düştü. Dün yüz elli yedi vatandaşımız vefat etmişti. Bugün ise yüz elli üç vatandaşımız koronavirüse yenik düşerek hayatlarını kaybettiler maalesef.
Koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuşan vatandaşlarımızın sayısı ise düne göre bin, bin yirmi iki, evet bin yirmi iki kişi arttı. Dün on dokuz bin yüz seksen altı vatandaşımız koronavirüsü yenmiş ve sağlıklarına kavuşmuşlardı. Bugün ise yirmi bin iki yüz sekiz vatandaşımız koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Bugünkü vaka sayısı ile bugünkü iyileşen sayısı arasındaki fark ise dokuz bin civarı. dokuz bine yakın. E, vaka sayısı iyileşen sayısından dokuz bine yakın daha fazla. Haftalık verilerimize geldiğimizde ise sevgili arkadaşlar, hastalarımızda zatürre oranı geçen hafta yüzde üç virgül iki iken bu hafta yüzde dört virgül ikiye yükselmiş durumda. Yatak doluluk oranımız geçen hafta yüzde elli bir virgül altı iken bu hafta yüzde elli üç virgül sekize yükseldi. Erişkin yoğun bakım doluluk oranımız geçen hafta yüzde altmış altı virgül iki iken bu hafta yüzde altmış beş virgül sıfıra düştü. Ventilatör doluluk oranımız, yani solunum cihazına bağlı olan hastalarımızın oranı geçen hafta yüzde yirmi dokuz virgül sekiz iken bu hafta yüzde yirmi üç virgül üçe düşmüş durumda. Ventilatör doluluk oranımızın düşme eğilimi bu hafta çok dikkat çeken veriler, veriler arasında. Ortalama temaslı tespit süremiz dokuz saat olarak ve filyasyon oranımız yüzde doksan dokuz virgül dokuz olarak kalmış durumda. Haftalık veriler, e, verilerimizi şimdi tamamladık. Ağır koronavirüslü hastalarımızın sayısı ise düne göre otuz kişi, yok otuz değil düzeltiyorum, yirmi kişi arttı. Dün bin yedi yüz doksandı, bugün bin sekiz yüz ona yükselmiş durumda ağır koronavirüslü vatandaşlarımızın sayısı. iki bine yaklaştı maalesef, yükselme eğilimi devam ediyor. bin sınırına kadar düşmeye başlamıştı. Toplam verilerimize geçtiğimizde ise sevgili arkadaşlar otuz yedi milyon üzerinde on bir Mart iki bin yirmi tarihinden bu yana koronavirüs testi yapılmış oldu. Ee, toplamda otuz yedi milyon otuz yedi milyon dört yüz otuz üç bin dokuz yüz on üç vatandaşımıza koronavirüs testi yapılmış oldu. otuz yedi milyon dört yüz otuz üç bin dokuz yüz on üç koronavirüs testleri içerisinden üç milyon yüz kırk dokuz bin doksan dört vatandaşımızın koronavirüs testi maalesef pozitif çıktı, koronavirüse yakalandılar. üç milyon yüz kırk dokuz bin doksan dört koronavirüslü vatandaşlarımızdan otuz bin yedi yüz yetmiş iki vatandaşımız koronavirüsten hayatlarını kaybettiler. Koronavirüse yenik düştüler. Toplam vefat sayımız otuz bir bine yaklaştı sevgili arkadaşlar.
iki milyon dokuz yüz yirmi bir bin otuz yedi vatandaşımız ise koronavirüsü yenerek sağlıklarına kavuştular. Toplam vaka sayısı ile toplam iyileşen sayısı arasındaki fark iki yüz bini geçti. Bugünkü veriler ile birlikte fark iki yüz yirmi sekiz bine yükselmiş durumda. Aktif koronavirüsü vatandaşlarımızın sayısı ise düne göre dokuz bine yakın yükselme eğilimi var. Dün yüz seksen sekiz bin beş yüz altmış beş olan aktif koronavirüslü vaka sayımız bugün yüz doksan yedi bin iki yüz seksen beşe yükselmiş durumda. Maalesef iki yüz bine yaklaştı aktif koronavirüslü vatandaşlarımızın sayısı. İnşallah tez zamanda bu verilerimiz yine düşecek umut ediyoruz. Tedbirlere hep birlikte uyuyoruz sevgili arkadaşlar. İhmal etmeyelim lütfen. Sosyal mesafe, temizlik ve maske kurallarına uymaya özen gösterelim. Bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.